فجاهدوا في الله حق جهاده. نصير. صدق الله.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Ya Vehhab, Ya Vehhab, Ya Vehhab. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Tekrar hayırlı mübarek olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz teşriflerinizden dolayı. Allah razı olsun.
İstanbul büyük bir metropol. Artık büyük sanayiciler için yer e, sıkıntısı oluşturuyor. Onun için e, alternatif e, arayışı içerisindeydik. E, üç ana yolun kesiştiği nokta e, Sakarya ikinci O S B bizim için çok cazip fırsatlar sunuyordu. O yüzden lokasyon olarak bu bölgeyi tercih ettik. xDrive oyuncu koltukları, xDrive Mobilya hem çalışma koltukları hem ofis koltukları üretmekte. bin dokuz yüz seksen üçte kurulan bir firmayız. bin dokuz yüz seksen üçten bu yana uzmanlık alanımız çalışma hayatına yönelik ürünler geliştirmek ve ergonomik ürünler üretmek. Ee, bu fabrikamızda amacımız sürdürülebilir ve yenilenebilir enerjiyi kullanarak daha rekabetçi ürünler ve yüksek teknolojiyle birlikte kaliteye odaklanmış ürünler geliştirmek. Fabrikamız e, iki bölümden oluşuyor ana bölüm olarak. İdari kısım ve e, üretim kısmımız. Üretim kısmımızda e, hem koltuk üretim alanlarımız olacak hem de mobilya üretim alanlarımız olmuş olacak. İki ana noktada ana dalımız ofis mobilyaları üretimi. Fabrikamızın aşağı yukarı bin dokuz yüz metrekare civarında showroom ve e, idari yönetim kısmından oluşuyor. E, malumunuz ihracat yoğun olarak gittiği için departmanlarımız daha geniş alanlara ihtiyaç duyuyor. Yurt dışından gelen misafirlerimizi ağırlamak için onlara özel alanlarda oluşturuldu. E, üretim kısmımızın e, aşağı yukarı beş bin metrekare civarındaki alanı koltuk üretimi, bir beş binlik alanı da e, mobilya grubunun üretimi için ayrıldı. Bizim için bu bir hayaldi, gerçek oldu.
Ben kendi adıma söyleyeyim, e, baba mesleğini icra ediyorum. Yani kendimi bildim bileli üretimin içerisinde yer alıyorum. E, çok kısıtlı dar alanlarda e, imalat ve üretim yaptık. E, ancak e, hep hayal ettik bugünleri ve Cenab-ı Allah nasip etti. Biz de o yüzden çok mutluyuz bugün. Teşekkür ederim.
Bizim öngörümüz yaklaşık olarak on milyon dolar civarında bir yatırım gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bu yapımı, fabrika taşınması, içerisine uygulayacağımız makine parkurları yaklaşık on milyonu geçecek. Biz ofis koltukları üretimiyle başladık. iki bin on altı yılında da Türkiye'de bu tarz biraz daha fonksiyonel, ergonomik ürünlerin eksikliğini gördük. Buradaki daha çok oyuncu arkadaşlardan biz talep alarak bu yola çıktık. Ama geldiğimiz noktada e, ürettiğimiz ürünler e, oyuncu olan arkadaşların veya ergonomik fonksiyon ürün kullanması gereken arkadaşlara çözüm üretiyoruz. Yani oturma rahatlığı, bel destekleri, ayak uzatmaları, başlık hareketleri, kol fonksiyonları. Bunlar bir insanın otururken daha rahat etmesini, daha fonksiyonlu bir şekilde çalışmasını, vücut ergonomisini ön planda tutarak çalıştığımız fizyoterapist arkadaşlarla e, sağlıklı ürün nasıl olur? E, insanların oturduğu zaman postül dediğimiz bel omurgasını rahatsız etmeyecek ürünler geliştirme e, çabamız oldu. Bunları piyasaya arz ettik. E, gördük ki gerçekten piyasada böyle bir açık var. Bu büyük bir ilgiyle karşılandı. Biz de bu doğrultuda ürünlerimizi daha çok geliştirerek müşteri talepleri doğrultusunda da yenilemeye devam ediyoruz. İhracat konusuna gelirsek Türkiye'de bu sektörü kuran firma xDrive. Allah şükürler olsun ki yurt içi, yurt dışı fevkalade fuarlara, etkinliklere katılıyoruz. Şu anda itibariyle yaklaşık yirmi ülkeye yakın ihracatımız var. E, tabii buradaki amacımız bizim e, fabrikayı daha işlevsel hale getirmek, ürün kapasitemizi, ürün e, portföyümüzü artırmak, ürün kapasite, üretim kapasitemizi artırmak, ihracatımızı artırmak. Hede ana hedef noktamız bunlar. Artık e, eski ofis mobilyalar, ofis koltuklarından daha ziyade insanlar bilgisayar başında çok fazla vakit geçirdiği için artık masalarımız bile fonksiyonel. Yani insanlar eskiden olduğu gibi sabit masalarda oturmuyor artık. Biz de masaları daha hareketli hale getirdik. Her şey insanımız için, e, sağlık için önemsiyoruz. Bu yolda da inşallah ilerlemeye devam edeceğiz. Yani. xDrive firması e, Yıldız Çelik Büro Mobilyaları olarak seksen üç yılında kurulmuş bir firma.
Biz o başlangıçta yaklaşık üç kişi, sonra işte on kişi, daha sonra yirmi kişi, şu ana geldiğimizde yetmiş beş kişiyiz. Bizim buradaki öngörümüz aşağı yukarı iki yüz çalışan istihdam sağlayarak burayı yürütme planımız. Buradaki işte üretim kapasitemizi daha yukarılara çıkarmak, ana hedefimiz ihracatımızı çok daha yoğun hale getirmek. Bunun karşısında da dünyada çok etkin bir Çin var. Çin'in karşısında rekabetçi bir durumda olabilmek. Çabamız bu. Eğer doğru parametreleri kullanırsanız yapamayacağınız bir şey yok. Çin'e de biz rakip oluruz. İhracatımızı da gayet güzel artırırız.
bin dokuz yüz seksen üçte e, aslında Yıldız Çelik olarak kurmuş idik biz firmayı. E, tabii daha sonra Birlam Ofis olarak da bir yan kuruluşumuz oldu. Ama son beş on senedir aşağı yukarı bu xDrive e, adı altında şu anda devam ediyor. E, biz o zaman hakikaten böyle iki üç kişiyle kurduğumuz bir atölyeyi doğrusu bugün böyle hani yetmiş seksen kişi çalışacak hani olmasını pek hayal edemedik doğrusu o zaman yani. Ama şu anda maşallah bakıyorum e, Fatih Bey, Orhan Bey inşallah hani hedefleri en kısa zamanda şu andaki yeni temelini attıkları fabrikanın tamamlanmasıyla beraber iki yüz kişi hani çalıştıracaklar. Bunun hedefindeler. Orhan Bey'in, Fatih Bey'in hakikaten bizden çok daha güzel bir şekilde firmayı ilerlettiklerini görmek e doğrusu kurucusu olarak bana son derece bir haz veriyor, mutluluk veriyor. E, sevinmemek mümkün değil. Yaptıkları iş hayırlara vesile olsun inşallah.